Hoş geldiniz BİOGETA takipçileri. Şimdi Osmaniye'deyiz. Osmaniye'de zeytin üreticimiz olan bir çiftçimizle birlikteyiz. İki yıldır bizimle beraber çalışıyor. Bu çalıştığımız e, çiftçimizin neler yaşadığıyla ilgili bilgi alacağız. Öncelikle nerede olduğumuzu bir söyleyelim Nazım Bey.
Osmaniye Kırmızılı, e, Kırmacılı köyünde burası.
E, Kırmacılar Köyü'nde olduğumuzda ne kadar zaman oldu bu zeytin bahçe tesisini te- devralalı?
İki, iki yıl oldu.
Geçen yıl sizinle görüştüğümüzde buranın halini hatırlıyorum ben.
Kavak ağacı gibiydi yani.
Evet. Hem budama anlamında hem de bakım anlamında berbat bir durumdaydı. Ve e, gelen herkes burayı toparlanmasıyla ilgili bir üç dört yıl olduğunu söylüyordu. Biz birinci yıl belki ama ikinci yıl buradan ürün alabileceğini söylediğimizde Nazım Bey bize ne dedi?
Güldüm.
Evet. Şimdi beraber neye gülüyoruz, neye gülüyoruz?
Gülüyor. Gülüyoruz da. Mahsule gülüyoruz.
Evet. Şimdi ürünümüzle ilgili şöyle anlatalım. Ee, gördüğünüz üzere bir kere şu dallara bir bakalım. E, yakınlaştırdığımızda, tutumu şöyle yakından gördüğümüzde, bütün dallarda, bütün ağaçlarda, sadece bu ağaç için söylemiyorum, tutum harika. Hatta yeni sürgün veren dallarımız da.
Gelecek yıl sürgün de güzel.
Gelecek yıl hem sürgünümüz hem mahsulümüz tabii ki çok daha iyi olacak. Ve görüldüğü üzere e, burada damlama sulama ile ilgili bir işlem yok. Genelde yapraktan ya da toprak altı çalışıyoruz. Doğru mu Nazım Bey?
Kuru, kuru tarım burası çünkü.
Kuru tarım, evet. Kuru tarıma rağmen zeytin de şu çevrede, bu bölgede baktığımız zaman e, kendi komşusu dahil doğru düzgün bir tutum yokken oransal olarak baktığımızda inanılmaz bir tutum görüyoruz ki artık Temmuz'da bu zeytini görebiliyorsak biz ne diyoruz? Bu zeytin artık verir bizim diyoruz eğer doğal bir afet olmazsa.
Verir diyoruz.
Dolayısıyla Biolife ürünümüzü e, Şubat ayından itibaren Kasım ayında dahi uygulama yaptık.
Evet.
Hasat sonrası uygulama, doğru mu?
Evet, hasat sırası budama yaptırdık.
Budama yaptırdık. Bu kış bakımında kullandık.
Kış bakımında kullandık.
Mart ayında kullandık.
Onu baharda kullandık.
Nisan, Mayıs, şimdi Haziran geri e, kullanacağız.
Nisan, Mayıs. Yine kullanacağız şimdi.
Bir de Temmuz'da kullanacağız. Baktığınızda hasatla beraber beş ya da altı uygulama. Kuru tarım yaptığı için ve tamamen yapraktan uyguluyoruz.